Üçüncü hikaye son dakika gelen. Tüp kocam yanımda değil, demir parmakların arkasında. Yeni evli sayılırız. Sadece 7 ay evli kaldık. Ha bugün ha yarın gelir derken tuttuğumuz evi kapatmadık. Ailemin yardımıyla kiranın üstesinden geldim. Neredeyse hiç harcama yapmadan zamanımı geçirdim. Ama kocam gelmedi, günler geçti, 3 yıl bile geçti. Bu yalnızlık döneminde ziyaretçilerim oldu. Annem her kış gelmeye çalıştı kırsalda tek başına ne yapacağını düşünerek. Diğer ablalarım da zaman zaman uğruyordu eğer yolları düşerse. Bu sayede kendimi yalnız hissetmiyordum. Ta ki korona günlerine kadar. Kocamı yeterince ziyaret edemiyorum. Hem parasızlık hem de mesafe engeli var ama daha çok parasızlık etkiliyor. Haftalık telefon görüşmelerini dört gözle bekliyorum. Benim için zaman telefon görüşmesine bağlı. Telefon benim için bayram günü gibi. Konuştuğumuz her şeyi birkaç gün düşünüyor, içimde ne demek istediğini anlamaya çalışıyorum. Şarj olmasını bekliyorum. Yine böyle haftalık telefon görüşmelerimizden biriydi. O günlerde Ramazan ayıydı. Birçok konudan konuştuk. Kocam, aklıma bir şey geldi ama yanlış anlamanı istemem dedi. İnsan böyle bir cümle duyunca kaçar gibi hissediyor ama merak duygusu galip geldi. Sor, buyur sor dedim. Soru sormak istiyordu. Evde doğalgaz yok. Mutfak tüpü bittiğinde nasıl değiştiriyorsun? Tüpçüden kapıdan mı alıyorsun? Yoksa adam mutfağa kadar gelip değiştiriyor mu? Birden aklıma bu eve taşındığımızda ilk tüp değiştirmemiz geldi. Memurken oturduğumuz ev doğalgazlıydı. İhraç olduktan sonra kira giderini düşürmek için taşındığımız şehirde kenar mahalleyi seçtik. Bulduğumuz evin kirası neredeyse önceki evin yarısıydı. Mutfaktaki ocağın bir şeye ihtiyacı vardı. Yol üzerinde gördüğümüz bir satıcıdan sipariş verdik. Kısa bir süre sonra geldi. Adam tüpü takıp gitti. Bir iki ay sonra tüp bitti. Yeniden sipariş verdik. Adam gelene kadar tüpü değiştirmeye karar verdik. Kocam tüpü çıkarmaya çalıştı. Dakikalarca uğraşmasına rağmen hortumun bulunduğu vanayı tüpten bir türlü çıkaramadı. Ben de gördüm ki başaramıyor. Ben de deneyeyim dedim. Ama ben de başarılı olamadım. Kocam başarısızlığımla sırıtıyordu. Aklıma bir fikir geldi. Hemen YouTube'u açıp bir video izledim. Adım adım izledim. Bilgi sahibi olmanın gücüyle mutfağa yöneldim. Benim cahil kocam ise hala bir şeyler yapmaya çalışıyor ama beceremiyor. Ben hemen kenara çekilmesini söyledim. Mandalı hareket ettirince vana tüpten hemen çıktı. Birbirimizin yüzüne orduları, dünyaları fethetmiş bir komutan edasıyla baktık. Kocam boş tüpü kapının önüne götürdü. Biraz sonra yeni tüp geldi. Doluyu mutfağa taşıyıp taktık. Kocama tüpü nasıl taşıdığımı anlattım. Tüpçü kapıya Bırakır, ben yavaşça mutfağa götürürüm, kendim takarım. O da başka bir soru sordu. Birdenbire her şeyi sormaya başladı. Ben de kıskanılıyor muyum yoksa güvenilmez mi bulunduğumu tam olarak anlayamadım. Ama uzun ayrılığımızdan sonra böyle bir şey sorduğu için çok fazla üzerine gitmedim. Akşam iftardan bir saat önce yemeğe başladım. Yemeği ocağa koyduktan bir süre sonra ses kesildi. Tencereye baktım. Hiç kaynamıyordu. Ocağa baktım, yanmıyordu. Düğmelere dokundum. Fark ettim ki ocağın açık olduğu halde yanmıyordu. Nihayet anladım ki tüp bitmişti. İftara 30 dakika vardı. Telefonu kapıp hemen tüpçüyü aradım. Biraz çaldıktan sonra açtı. Kapalı olduklarını, yarın getirebileceklerini söyledi. Ben de el mahkum tamam dedim. Kocam mucize mi gösterdi diye düşünmeden edemedim. Yoksa yüzlerce kilometre öteden tüpün bittiğini mi hissetti? Sıcak yemek olmayınca buzdolabını açıp kahvaltılıkları çıkarttım. Şükür ki misafir çağırmadığım bir gündü. Zaten hiç misafirim gelmediği için şanslıydım. Biraz sonra kapı çaldı. Acaba komşu bir şey mi gönderdi diye düşünerek kapıyı açtım. Zil hala çalıyordu. Apartman kapısını açtım. Karşımda günün kahramanı vardı. Tüpçü elinde bir tüple gelmişti. İftara yetişsin diye ocakta yemeğiniz kalmayacak diye getirdim dedi. Ben de içimdeki açlıktan uçamayan kelebeklere selam çakıp tüpümü taktım. İftarı suyla açtıktan sonra sıcak mercimek çorbamı geç de olsa içtim. Birilerinin benim için dua ettiğini bilmek gerçekten paha biçilemez bir nimet. Eğer kocam da benim için dua etmiyorsa kim eder ki?
Bir yolcunun notlarını dinlediniz. Eğer bu yolculukta bana eşlik etmek isterseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Serinin devamı için oynatma listesine göz atabilir, diğer hikayelerde de buluşabiliriz. Ben İsviçreli Yusuf.